Merhaba arkadaşlar, destan okumaları videolarımızın birine daha hoş geldiniz. Bugün e, uzun zamandır bahsettiğim, e, hatta bir kısmında okuduğum, yayınlarda da ismini çokça andığım Hüsn ü Aşk'ın giriş bölümünden e, birkaç parça okuyacağım size. Çok hoşuma giden ifadeler var. E, ilk önce biraz eserden bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında ise e, okuyacağım bölümleri okumak istiyorum. Hüsn ü Aşk, Şeyh Galip'in telif bir mesnevisidir. Hikayesi kendisine aittir. Bir mecliste e, yanlış hatırlamıyorsam Nabi'nin Hayrabat adlı eserinin övülmesi üzerine Şeyh Galip eserin e, zayıf noktalarından bahseder ve ona eleştiri mahiyetinde yazabiliyorsan sen daha iyisini yap derler. O da Hüsn ü Aşk'ı yazar. Ve çok kısa bir sürede, altı ay gibi kısa bir sürede yazar Hüsn ü Aşk'ı. Ve gerçekten de büyük e, bir övgüyle karşılaşır sonunda Hüsn ü Aşk adlı Mesnevi'nin. Dediğimiz gibi hikaye yer yer Leyla ile Mecnun'u anımsatsa da e, genel hikaye örgüsündeki olağanüstü dünya, tasavvufi mertebelerin kademe kademe kat edilmesi e, ile de süren yolculuk, bir nevi e, sıfırdan yeni bir telif eser yazıldığını gözümüze sokuyor zaten. Şu da söz konusu edilebilir. E, bu mitolojik anlatı türündeki eserlerin neredeyse tamamında gördüğümüz o kahramanın yolculuğu adlı e, bir tez vardır Joseph Campbell'ın. Onun üzerinden incelemiştim bunu. Onun da linkini bırakırım altta. Eserin tamamını kahramanın yolculuğu bağlamında Hüsn ü Aşk incelemesi şeklinde Genç Sanat Dergisi'nde bununla ilgili bir yazım var. Onun da linkini, e, derginin o sayısının linkini bırakırım aşağıya yorumlara. Oradan da o yazıyı inceleyebilirsiniz. Daha geniş kapsamlı görebilirsiniz. Bir mitolojik anlatı ürününe uygun harikulade anlatıyı, olağanüstü anlatıyı bizim önümüze ustaca seren bir insan, bir e, şair olduğunda görebiliyoruz biz buradan e, Şey, Şeyh Galip'in. Serim kısmında, daha doğrusu e, döşeme kısmından bir kıs-, e, hikaye okuyacağım size. Hikaye derken şiir, mesnevi sonuçta şiir türünde yazılmış bir eser. Burada e, hüsn ve aşk iki aşık, hüsn e, kadın, aşk ise erkek ve birbirleriyle e, birbirleriyle medresede tanışıp aşık oluyorlar. Bu noktalarda Leyla ile Mecnun'a çok benziyorlar. Daha sonrasında ise kabile diyor ki eğer bizden kız almak istiyorsan bu iş öyle kolay kolay olmaz. Bilmem filanca yerde bir iksir var. Onu alıp gelmelisin diye bir e, macera çağrısıyla hikayeyi başlatır ve muazzam fantastik ögelerle dolu, gulyabanilerle dolu e, mağaralar, cadılarla dolu kuyular, e, ateş denizi ve cinlerle dolu bir deniz, mumdan sandalla geçme hikayesi zaten burası çok meşhurdur. Kuş etmişti o sergüzeşti, ateş gemi üzerine mum keşti diye. Hani e, ateş gemisi, ateş denizi üzerinden mumdan sandalla geçme hikayesini o daha öncesinde duymuştu. Sihirli kılıçlar, peri padişahlarının kızları, melekler, e, Hızır, e, ateşte yanmayan bir at olan Aşkar, bunun gibi birçok olağanüstü öge, fantastik ögeye de rastlıyoruz hikayede. Hatta şöyle söyleyeyim, divan şiirinde Gulyabani ile karşılaştığımız belki de tek eserin Hüsn ü Aşk olduğunu söylemekte doğru, yanlış olmaz. Ee, ben şimdiye kadar başka bir eserde rastlamadım bu konuları araştırmama rağmen. Şimdi size Muhabbetoğulları denen Hüsn ü Aşk'ın doğduğu kabilenin e, anlatıldığı kısmı okumak istiyorum. Buradaki dil benim için çok e, değerli, çok hoşuma giden bir dil. E, Muhabbetoğulları Destanı'nın başlangıcı. Elimdeki eser, eseri de tanıtmak istiyorum. Eğer Hüsn ü Aşk'ı okumak isteyen varsa bu eserden okumalılar. Tavsiye ediyorum yani. Çok güzel bir çalışma. Orhan Okay ve Hüseyin Ayan'ın hazırladığı dergah yayınlarından çıkan e, Şeyh Galip Hüsn ü Aşk kitabı. Şöyle göstereyim. Kalınca da bir kitap. E, kitabın belli bir kısmı matbu Osmanlıca. Matbu Osmanlı Türkçesiyle basılmış kitabın sonunda tekrardan bütün eser. Onun dışındaki kısım şöyle göstereyim sayfadan, herhangi bir sayfadan. Yukarıda şiirin orijinali verilmiş, altında da günümüz Türkçesine çevrilmiş hali. Yani düz okumaya da bir roman gibi alıp hikayenin tamamını öğreneceğiniz okumaya da müsait bir eser. Ve Orhan Okay Hoca'nın eserlerinin birçoğunun altına da imza atılır arkadaşlar. Denir ki bu hocamızın kitabı okunur, bu hocamızın çalışmaları dikkate alınır çalışılır, okunur, öğrenilir diye. Bu noktadan sonra eserin okuyacağım kısımlarına da başlamak isterim. Şöyle seksen yedi, sayfa seksen yedide Âgâz-ı Dâstân-ı Benî Mahabbet. İlk önce sayfayı okuyacağım, ondan sonra da altındaki, yok, beyit beyit gideyim, daha rahat olur. Dil zindeyi feyzi şemsi Tebriz, ney pareyi hameyi şeker riz. Şems-i Tebrizi'nin feyziyle gönlü hayat bulan şeker, gönlü hayat bulan şeker döken ney parçası kalemim. Bu resme koyup beyanı aşkı, söyler bana dasitanı aşkı. Aşkın sözlerini bu şekle koyup bana aşk destanını söylüyor. Kim vardı Arap'ta bir kabile, müstecmi-i hasleti cemile. Arabistan'da güzel huyları kendisinde toplamış bir kabile vardı. Serlevhayı defteri fütüvvet, serhayli Arap beni mahabbet. Kahramanlık defterinin başlığı Arap kavminin önde geleni Muhabbet oğulları. Amma ne kabile kıble-i dert, bil cümle siyah baht u ruzert. Fakat ne kabile dert kıblesi, hepsi kara bahtlı ve sarı yüzlü. Sarı yüzlük hastalık belirtisidir arkadaşlar. Giydikleri afitab-ı temmuz, içtikleri şuleyi cihansuz. Giydikleri Temmuz güneşi, içtikleri dünyayı yakan ateşti. Vadileri dik şu işe gam, kumlar sayısınca hüznü matem. Vadileri gamdan kum ve camlarla ve kumların sayısı kadar hüzün ve matemle doluydu. Hargerleri dudu ahı hırman, sohbetleri ney gibi hep efkan. Çadırları yokluk ahının dumanıydı. Sohbetleri ney gibi iniltiliydi. Her birisi bir nigara urgun, şemşir gibi dehanı pürhun. Her biri bir güzele aşıktı, ağızları kılıç gibi kanlıydı. Erzakları belayı nayah, ateş yağar üstlerine hergah. Yiyecekleri ansızın inen belalardı. Üzerlerine her an ateş yağardı. Ektikleri dane-i şirare, biçtikleri kalbi pare pare. Ektikleri e, kıvılcım tohumlarıydı. Parça parça olmuş kalpleri biçerlerdi. Anlar ki kelama can verirler, Mecnun o kabiledendir derler. Söze can veren şairler dermiş ki, Mecnun o kabiledenmiş, o kabiledendir.
Her kim ki belaya mürtekiptir, elbet o aca, ocağa müntesiptir. Belaya uğrayan kim varsa mutlaka bu ocağa mensuptur. Sattıkları hep meta-ı candır, aldıkları suzişi nihandır. Muhabbetoğullarının sattıkları can malıydı, aldıkları ise gizli bir yanıştı. Bir sonraki bölüm sıfatı bezmi işan, yani meclisleri, eğlence meclisleri. Kast eylese bunlar ayşu nuşa, tufanı bela gelirdi cuşa. Bunlar içmeye, eğlenmeye niyet etseler bela tufanı coşardı. Sagarları gürzü küh peyker, sahbaları merki dehşet aver. Kadehleri dağ gibi gürzler, şarapları ise dehşet saçan ölüm. Meclisleri rezmgahı aşub, mutrıpları hayu huyu dilkub. Toplantıları karma karışık bir harp meydanı, çalgıcıları gönül kırıcı bir gürültü. Pinyali piyale zannederler, pergaleyi kale zannederler. Kılıcı kadeh, yarayı kumaş zannederlerdi. Azrail o kavme sakiydi. Mirrih bezimlerinde rakkas. Azrail o kabilenin hususi, özür dilerim. Azrail o kavme saki has, Mirrih bezimlerinde rakkas. Azrail o kabilenin hususi sakisiydi. İçki dağıtan kişiye saki denir arkadaşlar. Eğlencelerinde Merih raks ederdi. Merih ise Mars gezegenidir ve savaşçı gezegendir arkadaşlar. O şekilde tasvir edilir. Yani o kadar kötü bir kabileydi ki bunların durumu. O savaşçı gezegen onların eğlence meclislerinde dans ederdi. Kanunu nakare savtı şiven, teblerzeyi can güdaz defzen. Matem sesleri onların davul ve kanunu idi. Can alıcı sıtma ise def çalardı. İşret arasında nuklu badam, çeşmi bed'i hulku zehri alam. İçki arasında badem mezesi yerine kötü huylu göz ve elem zehirleri vardı. Minena'daki pembe pembe ida, dağ içre şerabı şule ırmağı. İçki şişesinin tıpası yara pamuğuydu. Yaralarından alev şarabı fışkırırdı. Feryadu şikence ye'sü hasret, esbabu safa dahi ne hacet. Feryat, işkence, yeis ve hasret varken başka eğlenceye ne lüzum var?
Biz üçüncü bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Sıfatı şikar işan. Onların avlanmaları, onların avları. Bakalım nasıl avlanırlarmış. Az meyleseler şikara bunlar. Gitmez gelecek diyara bunlar. Avlanmaya niyet etseler dönecekleri bir yere gitmezler. Tihuları susmar olur hep, dürraçları perende akrep. Çil kuşları kertenkeleye, turaç kuşları kanatlı akrebe döner. Şehbazları nigahı hasret, tuttukları cugdu bumu dehşet. Şahinleri hasret bakışlıdır ve korku baykuşlarıyla puhuları tutarlar. Mert pertea bile halkalansa ejder, hoş geldi safaı sisafı külenk derler. Yılanlar halkalanarak çırpınsa, hoş geldiniz turna kuşları derler. Ahuları dudu ahı serkeş, endamı siyah şahı ateş. Ceylanları göğe çıkan ahların dumanıdır. Vücutları siyah, boynuzları ateştir. Sayyadları şikara urgun, tavşan o güruha telli kurşun. Avcıları avları tarafından vuruluyor. Telli kurşun onlara tavşan gibi geliyor. İster oku gitmeye yabana, kendi çekinir zihkemana. Oklarının boşa gitmemesini isterlerse yayın kirişine kendilerini çekerler. Urdukları ef'i münakkaş, ok yılanı tirü ruyu tirkeş. Nakışlı engerek vururlar, ok yılanları ok, yüzleri ok çantası olur demiş. Bir sonraki bölümde de bu kabilenin baharını anlatmış. Nasıl bir baharları varmış? Sıfatı baharı işan, yani baharları. Ol semte gelince nev baharan, sahraya olurdular girizan. O yere bahar gelince kıra koşarlardı. Peyvent edip ahı dağı dağa, çün berk gider idi, giderler idi bağa. Yar, yaralarını ve feryatlarını dağlara çarpıp yıldırım gibi bahçeye giderlerdi. Peyvent edip ahı dağı dağa, şey, özür dilerim burayı okudum. Mahsutları hemen akarsu, yeksan lebi çerhavü lebcu, lebicu. Yeksan lebi şerhavü lebicu. Kanayan yara ile su kenarı birbirinin aynı olduğundan daima akarsuyu ararlardı. Şebbuyu görür kimi sanır şeb, kimisi de sümbüle der akrep. Bazısı şebbuyu görüp gece zanneder, bazısı da sümbülü akrep sanır.
Dağ gamı gülfeşan sanırlar, kan ırmağın ergavan sanırlar. Gam yarasını gül saçıyor sanırlar, kan ırmağını erguvan zannederler. Her biri gezer kenarı bağı, devşirdiği lale kendi dağı. Her biri bağın etrafında dolaşır ve lale diye kendi yaralarını toplarlar. Bilmez biri zevki bu sultanı, almış anı derdi dilsitanı. Hiçbiri bahçenin zevkini bilmezdi. Çünkü kendi gönüllerinin derdiyle dolmuşlardı. Bilmez ki nedir nihali gülnar, ateş mi bitirdi yoksa gülzar. Nar fidanını bilmediklerinden gül bahçesinde ateş mi çıktı derler. Gül mü gider ergıvan mı ağlar, etfali nihal kan mı ağlar? Gül mü güler erguvan mı ağlar, fidan denen çocuklar kan mı ağlar? Bülbül de mi gülde mi bu efkan, sümbül mü olan acep perişan? Bu inilti bülbülde mi yoksa gülde mi, perişan olan sümbül müdür? Cubara niçin uruldu zencir, durmaz yine kimden oldu dilgir. Irmağa neden zincir vuruldu? Neden gönlü kırık hiç durmuyor? Kimdir düşüren hevaya servi, almaz kanat altına tezervi. Serviyi aşka düşüren kimdir ki sülünü kanadı altına almıyor? Derdi de ki Nergis oldu bibar, bakmaz mı yüzüne yoksa dildar? Nergis'in derdi ne, ne ki hastalanmış yoksa sevgilisi yüzüne bakmıyor mu? Ateş mi yağar heva yüzünden, gül mü biter iştika yüzünden? Ateşi hava mı meydana getiriyor? Şikayetler gülün yetişmesine mi sebep oluyor? Bilmez biri hakü asumanı, seçmez gözü necmi gülsitanı. Muhabbetoğullarının hiçbiri yeri göğü bilmez, yıldız ve gülistanı fark edemezler. Mecnun gibi her yeri gezerler ama katı serseri gezerler. Her yeri Mecnun gibi ama tam bir serseri halinde dolaşırlar. Her faslı baharına kıyas et, söyletme hazanların heraset. İşte bu, işte her mevsimi bu bahara göre kıyasla. Sonbaharı söylemekten de kork demiş. Bundan sonra vakayı garibe, yani tuhaf bir hadise var. Bu hadisenin sebebi sonucunda da zaten Hüsn ve aşk doğuyor arkadaşlar bir sonraki bölümde. Ben o garip anlatıyı da anlatmak istiyorum. O e, çok güzel tasvirler var. Onu e, okumayı istiyorum size. Son olarak okuduktan sonra da videoyu sonlandıracağım. Vakayı garibe. Bu taifenin içinde bir şeb, bir hal göründü gayet agreb. Bir gece bu kabilede çok tuhaf bir hal göründü. Birbirine girdiler felekler, ağlar kimisi güler melekler. Gökler birbirine girdi, meleklerin bazısı ağlayıp bazısı güldüler. Bir velvele sakfı asuman, bir zelzele satı hakdan, hakdanda. Bir velvele sakfı asumanda, bir zelzele sathı hakdanda. Gönül tavanında bir gürültü, yeryüzünde bir sarsıntı. Bin şevkü tarab hezar korku, nakusu dakari bangi yahu. Bin heyecan, ahenk ve korku, davullar, çanlar ve yahu sesleri. Geh zulmet olurdu tuy bertuy, geh nur yağardı suy bersuy. Bazen kat kat karanlık olur, bazen yer yer nur yağardı. Hep secdeye vardı berkü eşcar, hayretle eridi, aktı enhar. Ağaçların yaprakları, <clears throat> yaprakları, <clears throat> ağaçların yaprakları hep secdeye vardı. Nehirler hayretle eriyip aktı. Geh zahir olup hezar tehdit, geh mevc ururdu bi mümmid. Bazen bin tehdit ortaya çıkıyor, bazen korku ve ümit dalgalanıyordu. Encüm arasında iksiranat, baran ferah, tegerdi afat. Yıldızlar arasında yakınlaşmalar, huzur yağmurları, bela doluları. Zulmetle mahuf çok sadalar, avazı bülendi aşinalar. Karanlıkla çevrili sesler, yükseklerden gelen sedalar. Güm güm öter asuman sadadan, güm geçti zemin bu maceradan. Gökyüzü seslerden güm güm öter, zemin bu maceradan kendini kaybeder. Herkes bu ızdırap, herkes de bu ızdırap sari, Dil şadlık emri itibari. Bu ızdırap herkese yayıldı. Gönlü ferah olmak herkese göre değişen bir iş oldu. Dehşetle dolu heva ve ecram, doğdu o şeb içre bin serencam. Gök ve yıldızlar dehşetle dolup o gece içinde birçok vaka oldu. Bu vakalardan birisi de arkadaşlar viladeti hüsn ü aşk, yani hüsn ile aşkın, özür dilerim, doğumuyla ilgili ifadeydi. <clears throat> Az önce birisi chatte hüsn kız mı diye sordu. Burada hüsnle aşkın birinin kız birinin erkek olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? üç yüz üçüncü beytte e, hem de biri Yasemin göğüslü bir kız, diğeri İsa'ya benzeyen bir oğlan diye net bir ifade var. Eğer e, birinin kız birinin erkek olduğu ifadesi burada e, belirtilmemiş olsaydı bu konuda biraz şüpheye düşebilirdik. Çünkü hikaye içerisinde çok daha farklı gidişatlar var. Özellikle e, şu beyitleri okursam daha rahat bu karmaşanın sebebi anlaşılabilir. Hüsn eylediler o duhtayla ad, yani o kızın adını Hüsn koydular. Ferzendi güzin, güzine aşkı naşat. Ee, o dertli oğlana, o e, seçkin oğlana da dertli aşk adını verdiler diyor. Burası da net. Daha sonrasında Yasemin siyahlığı belirtir. Ya da e, o yüzden Yasemin gözlüdeki maksat siyahlık. Hüsne sonra e, Hüsne dedi sonra kimi Leyla, Şirin dedi kimi, kimi Azra. E, sonrasında bazısı Hüsne Leyla dedi, bazısı Şirin, bazısı Azra dediler. Mecnun kodu kimi aşk için ad, Vamık dedi kimi, kimi Ferhat. Aşk içinde kimi Mecnun, kimi Vamık, kimisi de Ferhat ismini koydular. Sonra o lügat olup diğer gün, Leyla dedi aşka, Hüsne Mecnun. Yani burada diyor ki, sonra kelimeler renk değiştirip aşka Leyla, Hüsne Mecnun dediler. Buradaki e, sanatlı söyleyişi şahsen düşünmek lazım üzerine. Burada dümdüz bir şey söylemem zor. Ama e, burada aşkın Leyla'ya, Hüsn'ün Mecnun'a dönüşmesi tarzındaki metaforik anlatım Hüsnün acaba erkek mi kadın mı olduğu gibi bir ifade bozukluğu, bir anlam karmaşası oluşturuyor. Ama önceki beyitlerde açık açık hüsn, hüsn bir kız çocuğudur diyor zaten. Bu kadar arkadaşlar okuyacağım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.